Sitemin alt sayfalarını hazırladıktan sonra şimdi geldi sıra ürünler sayfası ve her bir ürüne ait sayfaların tasarlanmasına. Bu aşamada yapacağım işlem öncelikle fotoğraflar, yani ürünlere ait fotoğrafları birer buton haline getirip ürünler sayfasına koymak ve ürünlerle ilgili detay sayfalarını hazırlamak olacak. Bunun için öncelikle örnek dokümanlarım için masa üstüne gidiyorum. Örnek dokümanlar içerisinden ön hazırlık klasöründe dosya klasörünün içerisindeki turnikeler klasöründen fotoğraflarımı buluyorum ve bu fotoğrafların tamamını seçip sağ klik Open with Fireworks diyerek Fireworks'ta açıyorum. Bütün dokümanlar açıldıktan sonra yapacağım işlem şu. İlk olarak bunları birer buton haline getireceğim. Yani image size diyerek bunları e, kaç yapalım? iki yüz yirmiye yüz kırk yedi boyutuna getirelim. Ve bunu yaptıktan sonra da her birine tıklanır hale getireceğim ve mümkünse üstüne de modelini yazalım. Mesela E R üç yüz elli bir. E R üç yüz elli biri bir de şu şekilde Shadow and Glow'dan Drop Shadow. Bu Drop Shadow bir hatta sıfır ve iki dersek çok daha güzel görünecektir. Ve boyutunu da on iki yerine on beş hatta on sekiz yaparak daha, e, ön plana çıkartacak hale getirebiliriz. Tam ortaya ve alta hizalı şekilde yazımı yerleştiriyorum. E R üç yüz elli bir ve iki yüz yirmi boyutunda. Aynı işlemi diğer için yapıyorum. iki yüz yirmi boyutunda hemen kodunu yerleştiriyorum. E L üç yüz elli iki. Bunu da aynı şekilde selection işlemini yapayım. iki yüz yirmi yazımı yerleştiriyorum. üç yüz elli üç. Diğerinde yine küçültelim. iki yüz yirmi yapıştıralım. üç yüz elli beş bir, iki, üç, dört. Sanırım dörttü bu. Evet. Diğerine gelelim, küçültelim. Image size iki yüz yirmi yapıştıralım. üç yüz elli beş. Küçültüyorum ve kodunu yerleştiriyorum. üç yüz elli altı. Aynı şekilde diğer iki resmi de küçültüp kodunu yerleştirerek ilk butonlarımı tasarlamış oluyorum. Şimdi butonları tasarladıktan sonra bu butonları sayfada yan yana yerleştireceğim. Ve yan yana yerleştirdikten sonra da en son olarak tıklandığında detay sayfalarına gitmesini sağlayacağım. Şu anda hepsi tamam. Hepsini kaydediyorum. File, daha doğrusu bunların hepsini Save As komutuyla kaydetmekte fayda var. Masa üstündeki erişim teknik images'ın içerisindeki ürün bir B T N kapatıyorum. Diğerini kaydediyorum.
Ürün iki B T N. Bunu da kapatıyorum. Bu arada elma W Mac kullanıcıları için, Ctrl W Windows kullanıcıları için kısa yoldur. Birinci halini kaydetmiyor diyorum. No diyorum ve Save As diyerek kaydediyorum. Ürün üç B T N. Kapatıyorum. No diyorum. Farklı kaydet diyorum. Ürün dört B T N. Kapatıyorum. Farklı kaydet diyorum. Ürün beş B T N. Farklı kaydediyorum. Ürün altı B T N. Ürün yedi B T N. Ve son olarak ürün sekiz B T N diyerek bütün ürünlerin butonlarını teker teker kaydetmiş oluyorum. Kaydetme işleminden sonra Dreamweaver'a geliyorum ve ürünler sayfasında yazının hemen altına Enter tuşuyla bir paragraf ekleyip o paragrafa resimlerimi teker teker ekliyorum. Image bölümünden ürün bir B T N, ürün bir, hemen yanına, yani sağ yön tuşuna basarak hemen yanına geliyorum. Ürün ikiyi seçiyorum. Ürün iki. Bu arada bunların kodunu yazmakta fayda var tabii ki. Hemen yanına ürün üç. Ürün üç. Hemen yanına ürün dört şeklinde hepsini teker teker ekliyorum. Tekrar yanına ürün beş. Ürün beş. Hemen yanına ürün altı. Hemen yanına yedi, sekiz diyerek bitireceğim. Ürün yedi ve ürün sekiz diyerek bütün ürünlerin butonlarını yerleştiriyorum. Daha sonra herhangi bir resmi seçip I M G tagı seçiliyken New C S S Rule diyerek yeni bir stil tanımlıyorum ve bunların hepsine şu komutu veriyorum. Box kategorisinden margin'deki same for all kaldırıyorum. Hepsinin sağına ve altına beşer piksellik boşluk bırakılmasını sağlıyorum. Ve border kategorisine gelip hepsine birer border veriyorum. Same for all'lar işaretli solid beş piksellik gri bir çizgi ekle dediğimde de şu sonucu elde etmiş oluyorum. Bu arada boşluklar on piksel olsa daha da güzel olacak gibi. Hatta yirmi deneyelim. Evet. Bu şekilde kalabilir. Son derece güzel bir sonuç elde etmiş olduk. İşte ürünler sayfasını bu şekilde tasarladık. Bir sonraki aşamada, yani, e, şimdiki yapacağım işlemde her bir ürüne ait alt sayfaları tasarlayacağım. Bunun için ürünler sayfasını kaydediyorum. Yeni bir sayfa oluşturmak için bunu File Save As komutuyla kaydediyorum ve bu sefer ürünün kendi kodunu yazıyorum. E R üç yüz elli yedi.
Hatta şuna e, tripod turnikeler E R üç yüz elli yedi turnike E R üç yüz elli yedi şeklinde kaydedebilirim. Bu kayıt işlemi şu aşamada e, çok fazla önemli olmasa da arama motorları optimizasyonunda, yani S E O bölümünde son derece önemli. Tripod turnike yazıldığında e, çıksın istiyorsanız eğer, eğer dosya ismini bu şekilde yazarsanız çok daha avantajlı olursunuz. Kaydet diyorum ve burada şunu yapıyorum. E R üç yüz elli yedinin büyük fotoğrafını buraya koyacağım. Ve daha sonra yanına da detay açıklamasını yapacağım. Bu işlem için hemen fotoğraflarıma geleyim. Web sitesi nasıl yapılır? Ön hazırlık, dosya ve buradaki turnikelerden bütün fotoğrafları seçiyorum, kopyalıyorum ve bunları erişim teknik klasörünün içerisindeki images'a yapıştırıyorum. Ve buradan ilk olarak Dreamweaver'da ürün detay sayfasında imaj linkine tıklayıp ürünümü seçiyorum. Alternate text'ini yazıyorum. Tripod turnike. Burada biraz büyük bir fotoğraf var elimde. Bu fotoğrafı isterseniz böyle büyük kullanabilirsiniz. İsterseniz biraz küçültebilirsiniz. Bu işlemi Fireworks'ta da yapmanız mümkün. Ve yanına detaylarını da yazarak, e, istediğiniz detay sayfasına ulaşabilirsiniz. Şuradan örneğin ben direkt hakkında sayfasına gidip stilleri kapatalım. Şuradaki hakkında sayfasından şimdilik de geçerli olmayan öylesine bir yazı kopyalıyorum ve bu yazıyı da burada resmin hemen altına yapıştırıyorum. İşte gördüğünüz gibi bu tarz bir tasarımla yapabilirsiniz. Bu tabii ki başlık tripod turnike E R üç yüz elli yedi şeklinde olacak. İşte bu şekilde bütün sayfaları tasarlayarak şu anda E R üç yüz elli yediyi tasarladım. File Save As üç yüz elli sekiz deyip buraya üç yüz elli sekizin fotoğrafını koyup üç yüz elli sekizin açıklamalarını yazıp bütün sayfaları teker teker yapıp, yaptıktan sonra geriye sadece link vermek kalıyor ve linkleri de vermek için ürünler sayfasına geliyoruz. Yapmamız gereken işlem şu: herhangi bir resmi seçiyorum ve alttaki link bölümünden yapmam gereken işlem şu: göz at butonuna tıklıyorum, Browse File ya da buraya direkt sayfanın ismini yazıyorum ya da şuradaki hedef işaretini basılı tutup Point to File diyerek şuradaki sayfanın üzerine bırakıyorum. Bu seçeneklerden herhangi bir tanesini kullanarak linki verebilirsiniz ve link verme işlemini de bitirdikten sonra sayfamı tarayıcıda ön izleme yapacak olursam ürünlerim listeleniyor ve tıkladığımda da o ürünün detayına ulaşıyorum. İşte gördüğünüz gibi ürün sayfası yapmak da son derece kolay. Bu şekilde her bir ürün için ayrı bir sayfayı oluşturduktan sonra sitemiz yayına hazır hale geliyor.